Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu hafta size yeni bir video ile geldim. Şöyle bu aralar aslında biraz fazla yoğun geçiyor programlarım. Biliyorsunuz zaten iki önceki videoda da size böyle işte çok sık olmasa da mutlaka buraya video yükleyeceğim ama işte her hafta her hafta yapamayabilirim demiştim zaten. Biraz hazırlıksız yani son dakika aslında bugün bir yere gidecektim. Oraya gitmeden önce bir video çekeyim. Arada bir boşluğum var dedim. Tabii hiçbir malzemem, <laughs> hiçbir şeyim yok. Hepsi stüdyoda. Evde de böyle çok fazla malzemem yok açıkçası. Şöyle elimde olan bütün makyaj malzemelerini rezalete bakın yalnız. Bir make-up artistin evinde olan malzeme bu kadar. Hepsini buraya çıkardım. Bunlarla ne yapabiliriz diye. Daha önce sizlerle eyeliner videosu, yani çok çok önce ilk başladığım zamanlar işte nasıl eyeliner çekilmeli, hangi göze nasıl eyeliner yapılmalı. <laughs> Bir an kaldım. Hangi göze nasıl eyeliner yapılmalı vesaire gibi böyle bir videom vardı. Bir de concealer videosu. O ikisi hala mesela çok fazla mesaj alıyor. Doğru şeyleri anlatmaya çalışıyorum ben mümkün olduğunca. Doğru şeyler her zaman kolay olmuyor. O yüzden uzun süredir takip ettiğim aslında böyle makyaj kanalları var. TikToker'lar var, Instagrammer'lar var. Yani böyle YouTuber'larda birazcık daha uzun şeyler olduğu için hani burada böyle YouTube'da daha nasıl söyleyeyim ya, nasıl söyleyeceğimi bilemedim şimdi, kimseye de bir şey demek istemiyorum ama birazcık daha böyle dın dın hani böyle etkili bir şeyler çekmek istedikleri için böyle sanki tam trikler yokmuş gibi bayağı bakındım. Tabii önce hangi malzemelerim var ona bakayım size, ona göre bir trik yapacağım. Yeni banyodan çıktım, saçım başım da dağılmış, hiç taramadan oturdum direkt, yani sadece üstüme bir şey geçirip. Şu NYX'in of inanılmaz lip glossları, bunları çok seviyorum ama böyle tabii kalıcılık falan böyle wow değil yani, birazcık parlak duruyor sadece. Bunlar böyle Sephora alışverişimde gelmişti. Bunu Huda Beauty'nin hiç denemedim, daha kutulu duruyor. Bunu da bir gün sizle deneriz burada başka bir programda. Ay şu Guerlain'in Joli Teint renkli nemlendiricisine bayılıyorum zaten ama şu an fiyatları uçmuş durumda. Ben çok önceden almıştım. Ha, bir tane eyeliner'ım var. Kiko'nun ay Kiko diyorum ya, Farmasi'nin <laughs> bir tane eyeliner'ı. Pek kalıcı değil ama en azından size gösterirken işime yarar. Aa, bunu unutmuşum bile. MAC'in o kadar çantanın diplerinde kalmış ki evde hiç kurcalamadığım için. Şunlar biliyor musunuz bunların ne olduğunu bilmiyorum da dudak peelingi inanılmaz güzel kokuyor zaten. Bunu hemen şöyle birazcık alırsam, birazcık kurumuş galiba, uzun süre bekletiyorum. Uzun süredir bekletiyorum. <laughs> Başlamadan hemen bir peeling yapalım. Neyse, ben bunu hemen sileyim. Sonra size diğer malzemelere bakalım da ona göre eyeliner nasıl yapabiliriz. Her zaman yanımda olan Supradyn'im var. Burada kremler falan var. Şurada ne var? MAC'in Prep and Prime'ın concealer var. Highlighter olarak da kullanılıyor. Bunu baz olarak kullanırız. Aa, bak güzel. Make Up For Ever'ın gene bu Sephora alışverişimden aldığım, yani hediye gönderdikleri şey var. HD pudrası var. Transparan pudra. Çok tatlı. Yine aynı şeyden bir maskara. Oley maskaramız da varmış. Aa, büyük boy pudramız var. Bakıyorum. Ay, bu fırçaları çok seviyorum. Bunlar çünkü Unicorn Lash diye bir marka var. Yani bunlar mesela satışa çıktığı anda bitiyorlar. Onlardan almıştım. Wow değil yani, kullanımı böyle performansları mükemmel falan değil. Ama çok tatlı görünüyorlar. O yüzden müşterilere kullanmıyorum. Evde kendime <laughs> kullanıyorum. Şöyle MAC'in bir tane pudrası da çıktı. Bunu belki gölge falan bir şey yapmamız gerekirse. Aha, iyi. Sephora'nın şeyi var. Mini boy, seyahat boy temizleyicisi var. Aa, farımız da varmış. Biraz şey ama <laughs> Wet n Wild'ın. Bunu kenara koyayım. Ona ihtiyacımız olacak. Şu Cecil'in concealer'ı var. Bunu almışım. Bu tamamıyla vegan diye. Proteinli kapatıcı. Yani performansı çok zayıf. Uygularım olmazsa isterseniz baz olarak kullanabilirim. Birazcık fazla kuru. O yüzden sevmedim. Kullanamıyorum onu. Ha, Miniso'nun şeyi de varmış. Far paleti varmış. Bakalım. Ay, çok tatlıymış renkleri. Ama bana bugün olmaz. Bu kalsın. Bobbi Brown'un nemlendiricisi varmış. Vay. Bunlar nerede? Heh. İşte bir göz kalemimiz var mesela. Bu işimize yarar. Bununla size bununla ve farla nasıl yapabileceğinizi çok rahatlıkla gösteririm. Şu pastelin zaten krem aldıklarını çok seviyorum. Onu yanıma ayırmışım. Nars'ın şeyi bu. Fondöteni <laughs> neyi olduğunu bir an kendim de şaşırdım. Nars'ın fondöteni. Bunlarda da şöyle, bu Nars'ın fondötenlerini çok beğeniyorum. Çok tutmadı bunlar aslında. Stick fondötenler. Arkasında da süngeri var. Sadece bir tık kuru yapısı. Ama şeyi güzel aslında. Performansı çok güzel. Uzun süre gidiyor. Aa, bir göz kalemimiz daha varmış. MAC'in siyah göz kalemi varmış. Nars'ın bordo ruju var. Ne alakaysa bu burada. Başka da pek iç açıcı bir şeyimiz yok. Normal şartlarda benim size anlattığım eyeliner tekniği daha farklıydı. Şöyle yukarı bir yere o videomu eklerim. Orada göz şekillerinize göre ne yapmanız gerektiği detaylarla ilgili bayağı teknik bilgilerle anlatıyor aslında. Onu da izleyebilirsiniz. Ama orada böyle küçük ve basic trikler yok. TikTok'ta çok güzel videolar var. Mesela bunlardan bir tanesi şöyle bir şey. Hemen ona başlayalım. Bir tane göz kalemine ihtiyacınız var bunun için. Herhangi bir şey. Akan, dağılan hiç fark etmiyor.
Bu göz kaleminizi normal rengi de önemli değil aslında. Bu çünkü bize sadece hat verecek. Bir kahverengiyi kullanabilirsiniz eğer daha silik görünsün istiyorsanız. Yani altta çok net görünsün istemiyorsanız. Ya da tabii ki siyah falan kullanabilirsiniz. Eyeliner'ınızı daha net gösterebilir. Bu kaleminizi alıyorsunuz. TikTok'taki videoda parmağınızın ortasına şöyle sürüyorsunuz. Sonra bunu gözünüzden çekiyorsunuz diye bir video var. Bunu ben şöyle revize ettim. Şimdi burada parmağınızın ortasını tabii görmediğiniz bir yere yerleştirip çekmek zor. Çünkü ortası tam buraya denk geliyor mu gözünüze vesaire bir kafa karıştırıyor. O yüzden bunu şöyle yapabilirsiniz. Parmağınızın şöyle tam tırnağınızın yan kısmına yapabilirsiniz. O zaman zaten koyacağınız nokta belli olacağı için şöyle tak diye çekebilirsiniz bunu. Buradan da böyle tak diye çekebilirsiniz. Yine aslında mantık aynı. Buradaki gözümüzün altındaki şu hattı takip ederek şuradan çekmek olacak. Bu çok kolay bir teknik aslında. Bunu yaptığım birkaç workshopta da gösterdim. Oradaki kişilere, katılımcılara, <laughs> kişilere neyse. Hemen şöyle parmağımın yanına şöyle gelişi güzel kalemi sürüyorum. Ay süremedim. Bu tarafa sürmek de zor. Bakın şöyle bir çizgi. Sonrasında bunu gözümün şu tam iki kirpiğimin arasına bakın elimle açarak yerleştiriyorum. Sonrasında da hattım şu şekilde oluyor. Burada bana bir eyeliner hattı veriyor. Sonrasında tekrar aynı yere şuradan bir daha parmağımı sürüyorum. Tekrar yaparım. Şöyle arasına yerleştiriyorum ve şöyle çekiyorum. Ve olmadı. <laughs> Yapamadım ya. Ama aslında kolay bir şey. Sadece ben şu an yapamadım. Şu öbür elime sürüyorum. Buraya çizgi halinde sürüyorum. Tamam mı? Sonrasında bunu şöyle iki gözümün şurasına yerleştiriyorum ve şuradan şöyle dümdüz çekiyorum. Ha şimdi oldu işte. O zaman aynı elle bir bu tarafa bir bu tarafa yapmak zor. Çünkü buradan ittiremedim. Yani birazcık zorlandım. Burada deneme yanılma yapıyoruz arkadaşlar. Alay etmeye gerek yok. Şu saçımı valla koparacağım şimdi. Şunu şuraya bir tokalasam sanırım siz de rahat edeceksiniz. Ben de. Nerede benim şeyim? Bunun üzerine de direkt eyeliner'ı sürebilirsiniz. Burada yapacağınız tek şey eyeliner'ınızı şöyle alacaksınız. Sadece buradaki hattı takip etmek olacak. Buradan mesela gerçekten ekrana bakarak yapmak çok zor ama oradaki hattı gördüğüm için, yani oradaki kalemin çizgisini gördüğüm için yapabiliyorum. Çok uzak geliyor şu an bana. Çok uzaktayım yani. Sonrasında da şuradan Allah'ım sana geliyorum. Sonrasında da şuradan şunu birleştirmek olacak. Bakın mesela aşağıya taşırdım ya. Hiç sıkıntı değil. Stres olmuyorum. Hiç görmüyorum ki yani buradan gerçekten.
Olmadı. Oldu. Sonra şöyle şuradan da ucunu şöyle yaparsam işte eyelinerımın hattı çıkmış oldu. Bence olmuş. Şimdi arkadaşlar kameraya bakarak tabii ki yapmak çok zor buradan. Hani aynayla çok daha rahat oluyor. Ama buraya o düzeneyi kuracak falan şu an şöyle bir vaktim olmadığı için size çok kaba bir şekilde nasıl yapabileceğinizi göstermek istedim. Eyelinerlarımın üstünü mükemmel sürmemiş olabilirim belki. Yani şurada birazcık tırtık görüyorum. Çok zorlanıyorsanız zaten eyeliner kullanmaya böyle komple bütün üstten sürmeyin. Öyle çok daha zor olacaktır. Yani daha kusurlu bir şey çıkacaktır. Sadece şöyle ucunu birleştirdiğiniz zaman bakın zaten göz hattınız belirgin olacak. Evet, ilk rimel sürmediğiniz zaman benim zaten kirpiklerim biraz koyu renk olduğu için burada hattım böyle belirgin duruyor. Kirpikleri açık renk olan ya da çok seyrek olan kişilerde burası böyle boşluk gibi duracaktır. Gözünüzün alt içinden kalemle doldurabilirsiniz. Orayı daha tam göstermek adına. Sanki eyeliner varmış gibi göstermek adına. Ya da isterseniz böyle bol rimel kirpik diplerinizi özellikle bol rimel sürerek buradan böyle bir hattınız varmış gibi gösterebilirsiniz onu. Birazcık böyle makyaj yaparken günlük hayatta özellikle böyle birazcık daha hataları gizleyecek, kamufle edecek şeyler yapmanız lazım. %100 böyle jilet gibi zaten bir şeyler yapmanızı bence kimse beklemiyordur günlük hayatta. Mümkün olduğunca muntazam görünse yeter. Yani böyle baktığınız zaman mesela eyelinerlarım güzel görünüyor ama tabii ki detaylı baktığınız zaman hatalar çıkabilir. Hataların olması da problem değil. İşte 40 yılda bir kendinize eyeliner yaparak zaten mükemmel bir eyeliner çekmeniz çok zor. Yani böyle elinizin sürekli güzel yapmıyor olsa da yapın, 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 silin, yapın, silin. O gün öyle bozuk gidin, öbür gün daha iyisi çıkacak, sonraki gün daha iyisi çıkacak. Böyle böyle gelişirsiniz diye umut ediyorum. Yani birazcık çaba sarf etmek. Her işte olduğu gibi bunda da birazcık çaba sarf etmek gerekiyor. Şimdi bir de ikinci bir tekniğimiz daha var. Onu göstereyim size. Hemen bunları bir temizleyeyim. Şu size dediğim çok beğenmediğim Cecil'i göstereyim size. Çok da uygundu o zaman fiyatı. Şimdi ne oldu bilmiyorum ama bunu şimdi baz olarak kullanalım. Bir tık kuru duruyor. O yüzden böyle benim gerçekten çok hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şey yok. Elimizde bunlar varmış. <laughs> Elimde bir tek bu far paleti var diyelim kahverengi tonlardan. Şimdi iç kısımları açık bir rengimi süreyim şöyle. Açık rengimi alayım. Şöyle birazcık tam bir makyaj yapalım. Buraya şu karıştırma fırçamla şöyle iç kısımları sürüyorum. Gözümün yarısına kadar sürüyorum. Sonrasında da mesela şöyle daha tarçın rengi gibi kahverengi aynı fırçamla ürünü az bir şey alıyorum fırçamın ucuna. Az bir miktar alıyorum. Tam kirpiklerimin başladığı noktadan şöyle gözümün bu katlanma bölgesine doğru hafif şöyle bir uygulama yapıyorum.
Şuraları bir tık daha şöyle isterseniz belirginleştirebilirsiniz. Sonrasında isterseniz mesela şöyle bir tık daha blending brush'tan daha ince, blending brush'tan daha şey böyle birazcık daha yassı bir fırça alabilirsiniz. Ya da size söylediğim şöyle elinizde herhangi bir aplikatör varsa normal asla asla önermem ya aplikatörle bir şey uygulamayı. Aplikatörle de uygulayabilirsiniz. Bunu şöyle yapacağız. Mesela en koyu farım var ya, şimdi şunu ucuna alıyorum sadece. Burada yapacağınız şey, bakın burası çok önemli ve aslında bu daha kolay bence mesela. Belki uygulama olarak daha zormuş gibi görünüyor olabilir ama bence daha kolay. Bunu şöyle, şimdi bu gözümüzün altındaki hat var ya, o yine gözümüzün altındaki hatmış demeyin. Gerçekten o çok güzel bir şey veriyor. Buradan şöyle iki kirpiğimin arasına, demin parmağımı şöyle sürüyordum ya, bu farı şöyle sadece ileri geri hareketlerle bakın şöyle sürüyorum. Hiçbir şey yapmıyorum, tamam mı? İleri geri hareketle sürdüm. Sonra oradan burasını da şöyle aynı şekilde iki kirpiğimin ortasına oturtuyorum. Şöyle ileri geri hareketlerle sürüyorum. Gene bu en yakın dostum makyajda. Q-tips'inizi alıyorsunuz. Şöyle temizleyiciyi ya batırıyorsunuz az bir şey. Gördünüz mü? Şöyle azıcık ucunu aldım. Sonra buradaki hattan hem şu gözümüzün altına gelen toz ürünleri temizlemiş oluyoruz. Sonra şuradaki hattı da şöyle hafif teninizi çekebilirsiniz. Bakın şöyle dümdüz burayı çekiyorum. Bakın zaten otomatik böyle bir makyaj oldu. Zaten kirpik diplerim belirginleşince bana benim istediğimden daha iyi bir efekt veriyor. Yani bomboş gözdense böyle mesela o çok iyi bir etki veriyor. Sonra bu tarafı da <laughs> böyle temizliyorum. Yukarı değil de fazlalığı aşağı verirseniz aşağı bırakın dağınık gitsin. Altları temizleyebiliyoruz. Sonra concealer'la temizleyebiliyoruz. Temizleyiciyle temizleyebiliyoruz. O yüzden mesela göz makyajını önce yapmayı ben öneriyorum. Çünkü böyle en azından bize temizlemek için ya da bir hataları düzeltmek için yer tanımış oluyor. Tekrar eyeliner'ınızı alıp onu oraya uygulamak olacak. Bir saattir hiç durmadan konuşuyorum bu arada. Bakın aynı bu hattı takip etmek olacak şu şekilde. Şöyle o hattı takip ediyorsunuz. Sonra bunu istediğiniz gibi buradan istediğiniz şekilde şuradan birleştiriyorsunuz. Ay.
Ama telefon ekranından çok zor oluyor. Bunu 5. kez söylemek istiyorum. Sonra isterseniz mesela şöyle koyu renginizi tekrar alabilirsiniz buradan. Daha böyle belirgin bir makyaj istiyorsanız. Bakın zaten eyeliner'ın tam şurada şöyle hafif şöyle bir U gibi şöyle içeriye girinti yaptığı bir yer var ya. Oradan gözünüze şu katlanma bölgesine gelen yer var. Oraya şöyle bakın. Burayı şöyle farı birazcık daha koyup uygularsanız, çok da yukarı çıkmazsanız, bakın şöyle zaten otomatik buna nazaran şurası daha derin bir ifade olmuş oldu. Şuraya şöyle azıcık uyguluyorum. Birazcık daha. Burada önemli olan bastırmamak, her zaman söylüyorum. Şunu da birazcık içe taşırsam şöyle daha belirgin bir makyaj görüntüsü olacak benim için. Hemen bunu da yapalım. Bakın çok daha iyi bir sonuç çıkaracak. Yani ten birazcık bile kapandığı zaman zaten çok daha iyi bir görsel ortaya çıkıyor. Hemen şu şeyi de deneyelim, maskarayı. Bu neymiş? Benefit'in maskarasıymış. Şunu da açarsak o zaman oldu. Gördünüz mü? Saçım kurumadan bir saatte <laughs> falan diyormuşum. Evet, burada gösterirken bir tık daha uzunmuş gibi görünüyor ama eliniz alıştıktan sonra çok daha rahat yapacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Birazcık böyle deneme yanılma yöntemiyle böyle wow, her şey çok doğru, mükemmel oluyor, her şey çok kolay falan gibi bir imaj da vermek istemeden yapmak istedim. O yüzden bazı yerleri böyle kesmeden koyacağım. Yani oradaki hataları da görün, onların nasıl düzeldiğini de görün. Sonuçta <laughs> yani her an, her zaman herkes yapabilir bunları. Bunlar çok normal bir şey. Kendinizi sakın demoralize etmeyin. Ve el pratiği çok önemli. El pratiği ne kadar çok denerseniz, ne kadar çok uğraşırsanız, ne kadar çok kendinize yapmaya alışırsanız o kadar rahat yaparsınız. Size söylediğim gibi arkadaşlar, çok fazla böyle düzenli bir akışım olmayabilir. Sabit bir gün vesaire gibi. Bunu zaten baştan söylemiştim size. Bu akışı çok sabit, düzenli bir akış yapamadığım için dilerseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz ki yaparsanız çok memnun olurum. En azından kanalımda bildirimleri açarsanız, hemen aşağıdan bildirimleri tık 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 açarsanız oradan size ana ekranınızda çok küçük bir ben video yüklediğimde hatırlatma olarak size yeni video yükledi diye bildirim gelecek. Öyle olursa çok daha rahat erişim sağlayabiliriz diye düşünüyorum. En azından böyle o günleri kaçırmamak adına beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Bildirimleri açarsanız ve beni yeni gören, yeni keşfeden kişiler kanalımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz şeyleri mesaj olarak çok rahatlıkla atabilirsiniz. Diğer videolarda görmüşsünüzdür belki ya da bakarsanız onlara bütün mesajlara mutlaka geç de olsa dönüş yapıyorum. Detaylı bir şekilde açıklama yapmaya çalışıyorum. Oradan detaylı açıklama yapamasam mutlaka bununla ilgili video çekmeye çalışıyorum. Dediğim gibi detaylı bir şekilde, o kadar detaylı bir şekilde cevaplıyorum ki o yüzden bazen geç kalabiliyor. Yani her zaman her an onları o kadar detaylı cevaplayacak vaktim olamayabiliyor. Sonraki hafta ya da başka bir hafta <laughs> bilmiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Çünkü bu bir şey.
Aklıma gelmedi. Aa, unuttum. Bu ne ya? Ne denir buna? Pratik, el alışkanlığı. Ha, el alışkanlığı.